Birazdan anlatacağım vaka hassas olabilir. Bilginizi sunuyorum. National Library of Medicine'de 2003 yılında bir makale yayınlanır. 30 yaşında evli bir erkek birdenbire çocuklardan hoşlanmaya başlar. Dolayısıyla Dark Web'da çocuklarla ilgili iğrenç videolar izlemeye başladı. Eşi bir gün onu yakalar ve ertesi gün onu hastaneye götürür. Adamın beyninde frontal sağ bölgesinde tümör olduğu ortaya çıkar. Adam ameliyat geçirir ve normal haline döner. Birkaç sene sonra yine çocuklardan hoşlanmaya başlar. Yine hastaneye giderler. Yine frontal sağ bölgesinde tümörü bulunur. Yine ameliyat geçirir ve bu şekilde sorun çözülür. Şimdi sormamız gereken soru şu. Bu adam hastaneye gitmeden tamamen özgür iradesiyle bu eylemi gerçekleştiriyordu. Hatta eşine şunu söylüyordu. Üzgünüm, senden hoşlanamıyorum. Ben şehvetime teslim olmuş biriyim. Sana yakışmıyorum. Ben iyi bir insan değilim. Yani hastaneye gitmemiş olsaydı bu adamın sonu hapiste olurdu kesin. Çok şükür çocuklara zarar vermeden yakalanmış ve düzelmiş bu adam. Sonuçta adam nereden bilsin beyninde sorun var diye. Cinayet işleyenlerin çoğunun beyninde bir sorun var. Bunu destekleyecek binlerce makale var. Evet, onlar bu suçu işledi ve cezasını hak etti. Ama belki farkında değillerdi. Biz suçluyu mu suçlayalım yoksa hastalığı mı suçlu olarak tanıtalım? Bu da bambaşka bir soru açıyor. Bizim özgür irademiz var mı? Yoksa kaderimiz belli ve onun izninden her türlü gidiyor muyuz?